Kürtler sizden nefret ediyor. Kürtler sizden nefret ediyor. Kürtler sizden nefret ediyor.
Hassiktir diyoruz. Hassiktir.
Kürtler HDP'den nefret ediyor demişti. Siz bir Kürt olarak HDP'yi seviyor musunuz?
Ben çok seviyorum. Ben HDP'liyim ve çok da seviyorum.
Kürtler HDP'den nefret ediyor demişti. Siz bir Kürt olarak HDP'yi seviyor musunuz?
Valla ben Kürdüm. Ben onun için Kürtleri seviyorum. Kürdüm yani.
Peki niye Süleyman Soylu böyle bir şey demiş?
Süleyman Soylu kimdir tanımıyorum ki.
HDP istemiyorsa HDP ne işi var orada? He? Kürtler sevmiyorsa. Şimdi yalan ne olur?
Bir Kürt olarak HDP'yi seviyor musun?
Seviyorum. Seviyorum.
Kürtler HDP'yi seviyor musun?
Belirli bir bölümü tabii ki seviyor. Yoksa 6 milyon kişi nasıl oy verebilir ki ona?
Seviyorum tabii.
Niye sevmiyorum? Ben Kürdüm tabii ki. Niye sevmeyeyim? Beni temsil eden bir partiyi sevmemek mümkün değil.
Kürtler HDP'yi seviyor.
Çok seviyorum ya.
Siz bir Kürt olarak seviyor musunuz?
Vallahi çok seviyorum HDP'yi.
Kürtler HDP'yi seviyor. Niye sevmesin?
Sen bir Kürt olarak seviyor musun?
Tabii seviyorum.
Ne kadar seviyorsun abla?
Çok seviyorum.
Vallahi bence Kürtler HDP'yi seviyor. Tam tersi Kürtler onlardan nefret ediyor.
Siz bir Kürt olarak HDP'yi seviyor musunuz?
Tabii ki de.
Ne kadar seviyorsunuz?
Annem kadar.
Hayır, HDP'yi çok seviyorum. HDP candır, ciğerdir.
Kürtler HDP'yi seviyor mu?
Seviyor tabii. İnsan olur mu? Kürtler HDP'yi seviyor, bunu bilin.
HDP mücadele ki pir hoş dikin. Ew Soylu ve şey pir tadil Kurda dike, gerek em Kurd tev xwe bikine yek û em dijî sîstema.
Niye HDP'den nefret edelim ki? Bizim soyumuz zaten onlardan geliyor. Kürtler hepimiz biriz zaten. Niye yalan atsınlar ki?
Kürtler sizce HDP'yi seviyor mu? Siz bir Kürt olarak.
Benim partimde, kendi halkımda, kendi yerimde biz veriyoruz. Asıl Kürtler ondan nefret etmiyor. Bütün halk ondan nefret ediyor.
Bir defa bir bakana yakışmayan bir üslup. Bir İçişleri Bakanı'nın bu çirkin üslubu. Yani bu üslubu çok çirkin, yakışmıyor. İçişleri Bakanı yakışmıyor.